Değil de acaba uzaklaştırmak için elinden geleni yapmaya mı başladı Mimarlar Odası? Bu Ankara'dan mı başladı acaba? Öyle bir şey var, bizim mi haberimiz yok? Bir de delegasyon sistemiyle alakalı bir şey paylaşmak istiyorum sizle. Delegasyon listesi gördüm. Siz de göreceksiniz yarın. 30 yıldır Ankara'da oy veren isimler var. Duayen isimler. Hepinize saygılar, sevgiler. Hepiniz benim abimsiniz ama bu fikirleri söylemek zorundayım. İçime atamıyorum. Ben kanser tedavisi gördüm. Böbreğimin yarısı alındı. Hep içimize ata ata alındı. Hep içimize atıyoruz ya. Birinci derece çıktı. Böbreğimin yarısı alındı sağ. Teşekkürler. Hep artık dedik içimize atmayalım, konuşalım. Şimdi çok sevgili, saygıdeğer, hep piyasada karşılaşıyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz. Çok değerli büyüklerimiz var. Şimdi dedim ki ya abi, konuşuyoruz kendi aramızda. Ya niye bu isimler 30 yıldır değişmiyor? Ya tamam eskiden 50 tane mimar vardı. Ya şimdi 900 tane mimar var. Ankara'da delegasyon Ankara'da oy verecek. Delegasyon, belki delegasyonu bilmeyen çoğu arkadaşımız var. Ha, liste geliyor. Haydi onun listesi, hadi paket at listeyi. Delegasyon Ankara'da oy verecek. Yani Ankara'daki MYK'yı seçebilecek isimler var delegasyonda. 14 tane isim çıkartıyor Mersin Mimarlar Odası. Ya dedik niye bu isimler? 900 tane mimar var. E dedi ya duayenler işte yıllarca bu vatan oradakileri biliyorlar, tanıyorlar. Ya şöyle bir önerimiz oldu şimdi. Hepinize bu öneriyi sunuyorum. Hepiniz bir düşünün. Dedik ya yönetime giren 7 tane isim mi ben seçiyorum. Şimdi ben bu adama ne diyorum? Diyorum ki sen beni Mersin'de temsil edeceksin. Ama bu 7 tane ismin sadece başkan adayı Ankara'ya oy vermeye gidiyor. Mersin'i temsilen. Ya ben seçmişim. Beni temsil etmesi için seçiyorum 7 kişiyi. Ama 7 kişiden bir tanesi gidip oy verebiliyor. Biz dedik ki 7'sini yazalım en başa. Çünkü ben seçiyorum onu, temsil etmiş. Beni temsil edecek ya. Ben kendimi temsilci olarak seçiyorum onu. Bundan ötesi mi var? Ankara'da oy veremeyecekse niye seçiyorum? Beni nerede temsil edecek? Ankara'da da temsil edecek. Genel merkezde de temsil edecek. E dedik buranın temsilcilikleri var. Anamur, Silifke, Tarsus. Dedik ki buralardan da yazalım ikişer kişi. Bu vatandaşlar da seçilmiş. Yazmışız listeyi. Kaç etti? 13 tane isim yaptı. Ya bir tane de duayen hep beraber oturalım, bir tane duayen isim seçelim. O bizle beraber gelsin 14 kişi. 14. kişi olarak. Ya Tarsus'un mimar sayısıyla Mersin'in mimar sayısı aynı değil. İşte oraya bir tane yeter.
Biz kendi kendimize seçtiğimiz insanlara zaten yetki veremiyor Mimarlar Odası. Yani mimarların seçtiği isimlere biz oyluyoruz ya 7 kişiyi. Bu 7 kişi zaten kendisine mimarları temsil etme yetkisi vermiyor Ankara'da. Beni nasıl temsil edecek Mersin'de? Biz hep bunu tartıştık. Bu benim doğrum. Herkesin doğrusu farklıdır. Ben bu doğrumu paylaşmak istedim sizle. Siz de bir düşünün. Ya eskiden 50 tane 60 tane mimar vardı. Eskiden bu sistem böyle yürümüş. Eyvallah yürüsün. Ama artık 900 tane, belki bir sonraki seçimde 1200 tane, 1100 tane mimar olacak. Bu sistem böyle gitmeyeceğini anlatmaya çalışıyoruz biz. Artık değişmesi lazım. Yani bunların artık son bulması lazım. Bu oda hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değil. Biz tabii ki destekliyoruz meslektaşlarımızın siyasi partilerde aday olmasını. Ama mimarlar tarafsızlıklarıyla ön plana çıkmış insanlar. Bir partiden aday olanı sosyal medyada Mimar Odası'nın yönetimindeki insanlar mesajlarla eleştirirken başka bir partiden aday olanlar Mimar Odası'nın önünde çekilmiş fotoğrafları billboard yaptı. Ben o zaman da söyledim bunun olmaması gerektiğini. Hoş bir şey değil. Tamam, mimarlar arkanızda, zaten arkanızda. Ama biz Mimar Odası'nın hiçbir şeye alet edilmemesi taraftarıyız. Çünkü farklı farklı görüşlerden insanları temsil ediyorsunuz burada. Faaliyet raporundan bir şey daha gözüme çarptı. Özür diliyorum. Bunu söyledikten sonra bitireceğim. Faaliyet raporunda yönetimle yedekler arasında inanılmaz bir sirkülasyon olmuş. Yani yönetimle yedeklerden gelenler işte şu tarihten sonrası öncesi, bu tarihten sonrası öncesi 2 kere, 3 kere, 4 kere bir sirkülasyon olmuş. Tabii ki herkesin özel seçimidir, işte askerlik yapan oldu, şehir değiştiren oldu ama bir konuda o arkadaşım burada yok. Hakikaten hakkının yendiğini düşünüyorum. Bir genç bir arkadaşımız var, bayan arkadaşımız. Çalışmak için şehir dışına çıkmak zorunda kaldı. Ama 2 kere yönetim toplantısına üst üstüne katılamadığı için yazı gönderildi. Yönetim kurulu üyeliği düşürüldü, yedekten bir arkadaş çekildi. Buradan söz veriyorum herkese. O arkadaşa da söz veriyorum. Burada yok kendisi. Ona da söz verdim. Bundan sonra yönetime gelecek arkadaşlar için de sesleniyorum. Yönetim toplantılarına gelenleri, işi gücü bıraktım gelmeyenleri, Bunların hepsinin takipçisi olacağız. Yani eğer bir uygulama yapılıyorsa herkese yapılması lazım. Yani o arkadaş yönetim toplantısına iki kere gelmedi diye yönetim kurulu üyeliği düşürülüyorsa, yedekteki arkadaş onun yerine çekiliyorsa oradaki herkesin buna dikkat etmesi lazım. Ayrıyeten yönetim, şimdi o arkadaşım da gelmemiş. O gelmeyeceği için onunla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Yönetim kurulunda yönetim kurulu üyesi bir büyüğümüz var. Saygıdeğer büyüğümüz hakkında bir şikayet oldu. Çoğunuzun haberi yok bundan. Belirli bir firma, mimar olmayan bir firmaya projelerini imza atıyor diye. Sonra bununla alakalı araştırmalar yapıldı, şikayet dilekçeleri verildi. Mimarlar Odası araştırmalar sonucunda belediyelerden arkadaş, genç bir arkadaş bu şikayeti yapan arkadaş kendi uğraşlarıyla, dilekçelerle Toroslar Belediyesi'nin arşivinden projeleri aldı. Böyle bir sürece girildikten sonra Toroslar Belediyesi'nin arşivinden gelen projeye bir baktık ki bizim şikayet ettiğimiz arkadaşın imzası var, isminin orası daksillenmiş, söz konusu firma başka bir mimar almış bünyesine, onun ismini yazmış. Ama imzayı değiştirmeyi unutmuş. Bunların hepsi belgeli. Ama bu şikayeti yapan arkadaş ceza aldı. Olayın sonunda. Gerekçe de ne? Yönetim kurulu üyesindeki arkadaş delil yetersizliğinden temiz çıktı. O arkadaş da ona hakaret ediyor diye ceza aldı. Biz dedik ya niye delil yetersizliği? Delil var. Benim telefonumda da var, fotoğraflarda var. Delil var. Hiç imza sürküsü istenmedi mi bu isimlerin karşısına? Bir genç bir bayan arkadaşı almışlar işe. Hiç onun imza, benim bildiğim onun imza sürküsü de istenir. Söz konusu şikayet edilenin imza sürküsü de istenir, karşılaştırılır. Öyle bir süreç yaşandı mı?
Peki Onur Kurulu arkadaşımız var burada. Onu bir açıklasın. Bizi çok
Şimdi açıklanacak. O ayrı bir konu. Şimdi ilgili muhatap arkadaş gelmediği için ben bunu söylüyorum.
Bizi kişi
Şimdi ben bildiklerimi söylemekle yükümlüyüm. Abdullah Hocam, ben söylüyorum. Şimdi olay farklı bir boyut. Şimdi ben ayrıyeten şikayet konusu yönetim kurulu üyesinin yönetim kurulu üyeliği düşürülmedi. Düşürülmedi.
Üstadım biz kurumsalız. Şu anda böyle bir olay yaşanmışsa buradaki bütün genel kuruldaki arkadaşlara bu izah edilmeli. Bu açıdan söylüyorum.
Şimdi konuşulacak. Bunların hepsinin konuşulması lazım. Çünkü yeni bir seçime giriyoruz. Geç olmadan konuşulması lazım. Benim başıma bir olay geldi şimdi. Sevgili büyüğüm de burada.
Yapma Bora Allah aşkına.
Konuşacağım abi. Abi konuşmam lazım. Senlik bir şey yok. Ama içime atarım.
Hayır benle ilgili olduğunu düşünerek söylemedim.
İçime atmamak.
Çok uzattın diye söyledim.
Hayır, olay şu. Olay şu. Onu da anlatacağım. Olay seninle ilgili zaten.
Ha, olsun.
Olay şu abi. Onu konuşmam lazım. Bir metrekare ölçümü muhabbeti vardı. Bilir kişiler.
O zaman
Ama bunların herkesin haberi olması lazım. Bilmesi lazım.
Konuş Bora konuş.
Konuşulması lazım. Ya bilmiyorum, şimdi olay şu. Son bir şey anlatacağım. Son bir şey anlatacağım. Bunlar hep bu dönem içerisinde olan şeyler. <clears throat> Metrekare ölçümü var. Bilirkişilik dersi aldık biz burada. Bilirkişilik dersi aldıktan sonra bilirkişilik yapabilmemiz için dendi ki arkadaşlar müteahhitler metrekare ölçümü için odaya başvuracak. O da bir liste yapacak. Sırasıyla herkese atayacak. Tamam dedik, eyvallah, biz sıramızı bekleyelim. Dediler ki siz metrekare ölçümü getirirseniz kesinlikle dedi yapmayacağız. Tamam, herkes sırasını bekliyor. Bir gün odaya geldim. Sevgili büyüğümün isminin karşısında 6-7 tane çarpı var. Biz de bir tane iki tane biz sıramızı bekliyoruz. Kurbanlık koyun gibi. 7-8 tane çarpı var, 6-7 tane. Hani yanlışım varsa düzeltin. Dedim ki ya bu ne? Hemen Facebook'u açtım, fotoğraf paylaştım. Dedim ki o işte böyle bir olay olmuş. Odanın sırasıyla yönlendireceği bir uygulamada bir tane isim, dedim ki yani bir arkadaşımız dedik 6-7 tane artısı varken bizim nasıl 2 tane, ben bunu oda yönetiminin açıklamasını talep ediyorum dedim. O zamanki başkan Ömer Sakar, sekreter Ünal Şahin. Dedi ki ben internette paylaştım. Bunun dedim bir açıklaması vardır muhakkak. Çünkü o da kendi duvarına asmış bunu. Ondan sonra sevgili oda sekreterim beni aradı. Dedi ki ya Bora dedi, yaptığım paylaşımdan dedi rahatsız olunmuş. Dedim ki abi siz oda sekreteri olarak bütün mimarlara eşit davranmak zorundasınız. Yani rahatsız olan kadar rahatsız olunanın da fikirleri önemli. Şikayet eden kadar şikayet edilenin de fikirleri önemli. Eğer adaletse sen şikayet edeni niye şikayet ettin diye uyarıyorsan şikayet edileni de dinleyeceksin. Şikayet edeni de dinleyeceksin niye şikayet ettin diye. Taraf tutmaması lazım mimar odasının. Biz hep bunu savunduk. Ondan sonra toplantılar yapıldı. Dendi ki öyle şey olmaz falan filan. Mehmet Ruhi Hocam dedi ki arkadaşlar Mimar odasının bunu kontrol altına alması yasal değil. Doğru mu?
Eksik. Yani söz isteyeceğim.
Yasal değil. Hani almaması lazım.
Hayır, hayır. Söz isteyeceğim zaten oldu.
Çünkü ben bilirkişi olmuşum. Bilirkişi hakkım varsa bunu odanın yönetiminin denetlemesi uygun değil gibi bir muhabbet oldu ve uygulama değiştirildi. Dendi ki odaya gelecek ama siz kendiniz artık metrekare ölçümü getirebilirsiniz.
Şimdi bunun böyle olduğu biliniyordu da niye başta bu şekilde uygulanmadı? Biz bunları anlatmaya, benim mantığımı almıyor. Yani eğer bu bir anda bir günde değiştirilebilecek bir uygulamaysa, doğrusu sonradan ortaya çıkıyorsa, bu hiç araştırılmadan mı bu uygulama yapılmış? Hiç sorulmamış mı? Hiç danışılmamış mı? Hiç araştırılmamış mı bu uygulama yapılırken? Ve bir sene biz sıramızı bekledik. Bir sene sıramızı bekledik. Bekledik bir sene boyunca. Kendi projelerimizin metrekare ölçümünü bile almadık. Odaya yönlendirdik hep. Sırası gelen arkadaş yapsın, ben yapamıyorum diye. Şimdi iyi şeyler olacak. İyi şeyler olmak zorunda. Ama yapılan yanlışların da konuşulması lazım. Yeni yönetimlerin aynı yanlışları tekrarlamaması için bunu takip eden, bunun bilincinde olan insanlar var, üyeleriniz var. Bugünden sonra daha çok konuşulacak. Buna inanıyorum. Yani yarınki seçimden sonra pazartesi günü o yönetime kim oturacaksa çok büyük sorumluluklarla geleceğini farkında olsun. Şimdiye kadar bunlar konuşulmuyordu çünkü 3 dönemdir tek liste giriyordu seçime. Ama bugünkü divan kurulu başkanı oylanacak dendiği için ki buradaki kalabalığı da gördük. Yani seçimde her zaman bereket var. Seçim olması lazım. Biz hep bunu destekledik. 3 liste, 4 liste. Bitiriyorum. Herkese başarılar diliyorum. Buradan da bağımsız aday olacağımın duyurusunu yapıyorum. Bağımsız aday olacağım. Bunu kazanıp kazanmamak, o listeye girip girmemek değil. Eleştirilerimiz var, söylediklerimiz var. Bunun altını doldurmak için bağımsız aday olacağım. Bu eleştirilerimin altını doldurmak için bağımsız adaylığımı ilan ediyorum. Ve herkesten de bu duruşu bekliyorum. Bırakın insanlar rahatlıkla kendisini temsil edeceği insanları seçsin. 900 tane mimar var. Bu odanın üstünde hiç kimse yok. Biz diyoruz ya, bazen zorumuza gidiyor ülke yönetiminde, ya bizi yöneten insanlar nasıl böyle kararlar alabiliyorlar? Ama ne yazık ki hep eleştirdiğimiz noktalara dönüp dolaşıp kendimizi mahkum ediyoruz. Bırakalım. Ben belki de Boş kuyuya taş atıyorum. Öyle diyenler de olacaktır. Ya delinin biri kuyuya taş atmış diyecekler. Eminim. Bu dendi çünkü zamanında. Eleştirip bağımsız aday olanların hepsine ya boş kuyuya taş atıyor dendi. Ama ne söyledi hiç dinlenmedi. İnşallah dinlenir. Kayıt da ediliyor zaten. Onun için herkese başarılar diliyorum. Yeni yönetimde yer alacak arkadaşlara gönülden başarılar diliyorum. Ama dediğim gibi nur topu gibi bir muhalefetleri oldu. Ben bütün çalışmaları yakinen, yakinen takip etmeye gönüllüyüm. Mimarlar adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Bakan.